Evet arkadaşlar, şu an Hoi An'dayız. Hoi An'dan selamlar görüldüğü üzere. Hoi An bir antik kent. Vietnam'ın antik kenti. Şimdi burayı gezeceğiz. Ama öncesinde arkadaşlar çok güzel bir yemek yiyorum. Bu yemeğin ismi neydi? Yemeğin ismini hatırlayamadım, bir bakıp geleceğim. Arkadaşlar yemeğin ismi Chao Lau. Şöyle göstereyim sizlere. Değişik bir şey. İçinde işte e, noodle, et, işte minimum böyle çıtır çıtır gibi bir şey. Yeşillik, soya sosu ekleyebiliyorsunuz. Çili sos ekleyebiliyorsunuz. Böyle bir şey. Şimdi bunu yiyoruz arkadaşlar. Yedikten sonra Hoi An'ı sizlerle beraber keşfedeceğiz. Ee, daha doğrusu antik kentini sizlerle beraber keşfedeceğiz. Akşam rengarenk olduğu söyleniyor. Akşam için hazırlık yapıyorum. Bakalım güzel videolar çıkacak inşallah. Bakalım yani, gezelim. Yarın da buradayım. Yarından sonra Ho Chi Minh'e geçeceğim uçakla. Oradan sonra da Filipinlere geçeceğim. Ee, Vietnam'daki artık son iki günüm falan yani. Ee, sizlerle beraber. Ee, bu şekilde bir gezi yapacağız arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Arkadaşlar şu an Hoi An'dayız ve gördüğünüz bu nehirde akşam çok farklı şeyler olacak. Yani farklıdan kastım kayıklar, böyle rengarenk değişik bir ortam var. Bir geldik gördük, bakalım burası da turist göz boyaması mı değil mi bilmiyoruz. Neyse gelelim şöyle şimdi antik kente doğru ilerleyelim arkadaşlar. Biraz antik kenti gösterelim sizlere. Bir yandan da Instagram için bir şeyler çekelim. Antik kent bu şekilde, yani eski Vietnam evleri, eski Vietnam tapınakları falan filan tahminince e, var. Bayağı da Avrupalı turist var. Tabi biliyorsunuz böyle turistik olan yerlerde fiyat şişirme oluyor. Normalde gerçekten yerel lokal yerlerde yediğiniz, yediğiniz yemekleri otuz kırk lira, artık otuz demeyeyim de otuz kırk liraya falan yiyorsunuz yani. Ama mesela burada altmış liraya çıkıyor. Niye? Çünkü turistik yer. Değişik bir yer görüyorsunuz. Geldik, geziyoruz. Bir farklılık olsun diye geldik. Zaten yarın da buradayız. Ondan sonra e, Ho Chi Minh'e uçup oradan da Filipinlere geçeceğiz. Burada güzel bir video çekelim arkadaşlar bu arada Instagram için. Güzel, farklı, otantik bir havası var. Arkadaşlar şöyle bir manzara var görüyorsunuz. İşte bu kayıklar akşamları rengarenk olacak. Farklı bir ortam, güzel bir ortam. Beğendim yani. Değişik, farklı bir otantik bir havası var arkadaşlar gözüldüğü üzere. İşte biz de video çekmeye devam edeceğiz buradan. Sizlere göstereceğiz. <laughs> Hello.
Bir yandan bammici var, kafeci var. Kahveler ne kadar? Kahveler bakın görüyorsunuz normalde daha ucuz ama burası turistik yer olduğu için biraz daha şişirmişler fiyatları. Normalde şu bambi yirmi beş otuz bin dong olması lazım. elli bin dong'a satıyor. Ayıp, utanmazlar sizi. <clears throat> Şöyle devam edelim arkadaşlar. Wow. Güzel ama enteresan, değişik bir yer ha. Gerçekten çok değişik bir yer. Görüyorsunuz arkadaşlar, burada da yirmi K'ya yirmi beş K'ya meyve suyunuzu içebiliyorsunuz. Smoothie'nizi içebiliyorsunuz. Evet, gerçekten güzel. Gerçekten hoş, farklı bir ya gerçekten turistlik bir yer ve güzel bir yer. Gerçek, açıkçası hoşuma gitti. Güzel, rengarenk. Şimdi ışıklar mışıklar. Şu evlere bakın, hep eski zaten. Bu evler hep eski. Vietnam'ın ta belki bundan yüz yıl, yüz yıl, iki yüz yıl önceki evleri yani. Ah, böyle devam edeceğiz. Böyle akşam çekim yaparız. Bakın şimdi şurada burayı mutlaka göstermemiz lazım. Burası önemli şimdi. Burası çok önemli arkadaşlar. Burada görüldüğü üzere kayıklar. Akşam burada çok farklı bir ortam olacak. Bunu bilin, ona göre gelin. Burada iki gün geçireceğiz bakalım. Şimdi biraz da Instagram için video çekeceğiz. Şöyle bir çekelim abi. Görüldüğü üzere. Burada güzel bir video çekilir. Aslında bir de akşam çekilir. Şimdilik bu kadar yeter. Telefonun şar- kameranın şarjı fazla yok. Olmadığı için de az çekiyoruz. Arkadaşlar Hoi An'dan selamlar. Şu an Hoi An'da akşam oldu ve sizlere bu manzarayı göstermek istiyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar, gece tekneler bu şekilde balonlu bir şekilde. Aslında çok büyük bir numarası yok. Bizi buraya getirdiler. Ama olsun, yapacak bir şey yok. Gelmişken görmek lazım. Burayı da gördük. Artık bura benim son durağım Vietnam'da. Bundan sonra Filipinlere geçeceğim. Filipinler'de takılacağım biraz da. Buraya gelmişken gördük işte, değişiklik olsun diye. Yani şimdi olay şu. Burada kanolar var. Bu kanolarda fenerler var. Fenerler bu şekilde. Kanolarda, e, kanolar fenerli. İnsanlar bu kanolara, gondol veya işte sandallara, neyse ismi, biniyorlar falan filan yani. Başka bir şey, çok büyük bir numarası yok. Ama iyi, güzel, canlı yani, bayağı da turist gelmiş. O bakımdan güzel yani. Yani Türkiye'ye benzer, Türkiye'deki diğer Alaçatı'ya, Cunda'ya benzer bir hava var burada. Yani çok bir farklılık yok yani. Her yer rengarenk falan filan. <coughs> Ama şu olay işte ya diyorum ya, turistin pazarlaması bu yani. Adam şu saçma şeyi iyi pazarlıyor. Adamlar bu sayede bak birçok turist çekmiş. Yani bu çok önemli bir şey. Pazarlama çok önemlidir. Görüyorsunuz öyle her yer renkli. Ha ne var? Balon var işte, Çin balonu. Çin balonu. Hani Bali'nin balon olduğunu söylüyoruz ya size. Diyoruz ya Bali bir şişirilmiş balon. Bu da Çin balonu abi. Sarı kırmızı falan. Bu balonlar da bu şekilde işte insanlar şu şurayı görmek için gelmişler yani, ne diyeyim. Şimdi biz Filipinlere gideceğiz iki güne. Bekleyin. Vietnam'a bir daha gelir miyim? Şahsen gelmeyeceğim büyük ihtimal. Tayland'ı gene en çok sevdiğim yer olarak gönlüme ve kalbime yazıyorum. <coughs> Ya bana istedim, bana kalırsa bana iste mesela. Biraz turizm pazarlaması geldi bana. Ama yeterli bence. Vietnam artık daha yukarı çıkmayacağım. Hanoi'ye falan gitmeyeceğim. Burası da, burayı da görelim, yeterli bence. Hanoi'ye gitmeye gerek yok. Halong Bay falan var, oraya da gitmeye gerek yok. Oralar zaten biliyorsunuz ki arkadaşlar, Halong Bay bence Ma-, e, Phi Phi Adası'na benziyor yani. Ekstrem fazla farklı bir şey de göreceğimi pek zannetmiyorum. Ama olsun. Geziyoruz ya işte, gezeceksin. Şimdi hiç gezmezsen de olmaz. Bu ülkeye geldin. Ülkenin her yerini gezemiyorsun. Mesela Türkiye'nin her yerini gezebiliyor musun? Gezemiyorsun. Ama ne yapıyorsun? Belli yerleri geziyorsun. E bu da böyle bir şey yani. E şimdi gelmişsin bu ülkede hiçbir yerde gezmezsen olur mu? Olmaz. O zaman ne anlamı var ki? Niye geldin değil mi? En azından önemli birkaç yerini göreceksin abi. Bu kadar basit. <coughs> Yani şuna bak ya, ne var ki burada bu kadar turist gelmiş, ben anlamıyorum yani. Yürümeye yol yok yani. İşte demek ki geliyorlar insanlar bir şekilde, Avrupalılar falan olsun, Çinliler, Japonlar falan çok gelmiş. E zaten Japon'un gelmediği yer yok yani, o da ayrı mesele de. Böyle değişik güzel. Bir de şuradan şöyle çekelim arkadaşlar. Yani bugün burayı çekelim. Çok da bir şey yok zaten. Buraları göstereyim. Biraz da şu antik kentin içinden yürüyelim. Ee, kameranın şarjı bitene kadar sizlerle beraber olalım arkadaşlar. Smoothie'mizi de içtik. Kokonatımızı da içtik. Güzelce. Fiyatlar da biraz daha şişirme. Ayrıca bunu da söylüyorum. Turistik yerlerde çok şişirme ama böyle lokal yerel yere gelin. Daha iyi.
Yavaş ya, yavaş ya, yavaş ya. Didim Altınkum abi. Yemin ediyorum bak. Marmaris. Ya bakan bakar, geçen geçer. Ne yapıyorsunuz oğlum? Bu neyin havaları? Vietnam havaları oynuyor arkadaşlar. Artık yani Vietnam sonra Filipinler, artık benim Asya'daki son durağım Filipinler olmalı olacak gibi. Ondan sonra zaten dönersem Tayland'a dönerim. <coughs> Sri Lanka'ya gitmek istiyordum aslında. Sri Lanka'yı görmek istiyordum. Hello, thank you. Ee, Sri Lanka'yı görmek istiyordum. Fakat Sri Lanka ne bileyim ya. Olacak mı olmayacak mı? Rotamın üzeri aslında da. Filipinleri göreyim dedim. Bir de Filipinler'de e, bazı şeyler kolay. Güzel gece hayatı var. Kız arkadaş falan bulmak zor değilmiş. Şimdi Vietnam'da da belki bulursun da artık bu coğrafyayı es geçmek istiyorum. Ya ben Taylandçıyım yani. Tayland'ı en çok seviyorum. Ha burada güzel ama burayı gezdik geçtik işte. Bu şekilde. Böyle gösterelim arkadaşlar. Burada gene Çin balonları. Eksantrik bir şey de yok yani. Biraz işte gezelim sizle arkadaşlar. Biraz sessiz kalmayı tercih ediyorum. Bakın böyle. Hanoi'yu gece yürüyüşü olarak videomuza devam edelim. Hanoi diyorum pardon. Hoi An. Özür dilerim. Hoi An. İsimler de birbirine benziyor zaten. Üç harfli genelde. Aman öyle işte.
Ah, böyle devam ediyoruz. Şuradan aradan bir gireyim de size ben şeyi göstereyim ya. Zaten bu balonlu, fenerli tekneler, kanolar yeter. Buraya gelecektim zaten. Böyle bir planım vardı. Buradan da artık daha yukarıda çıkmayı düşünmüyorum. Hadi. Şuradan ara sokaktan girip biraz ara sokakları göstereyim size. <laughs> Kuş uçtu. Aa, bu kadar yani, ne kalabalık bu ya. İnanamıyorum ya. Millete var ya, yemin ediyorum. Yeter ki turistik yerde yerde yemin ediyorum geziyor yani. Kendi ülkemizde bile böyle yapabiliriz yani. Böyle yapacaksın böyle e, şey bir kent mesela. Nasıl söyleyeyim sana? Yapay bir kent. Turistik diye gezdireceksin abi. Adam bana ilse yapmış Fransız köyünü. İnsanlar nasıl geliyor vallahi. Tepeye çok farklı yapmış ama. Burası böyle, burası böyle, burası öyle. Nasıl çıkalım? Buradan bir çıkalım. Ya da şuradan mı çıksak? Ya da şuradan mı çıksak? Bu taraftan gitmedik. Bu taraftan gidelim biraz. Çantacı mantacı var burada. <coughs> Hediyelik eşya, cart curt, çok da büyük bir şey yok yani. Let's go Philippines. Vietnam güzel. Yani tatil yapmak için güzel bir ülke. Yani manitacılık için de güzel bir ülke olabilir. Bu sevalı bir şey. Tayland çok basit. Tayland artık zaten ezberledik de. Vietnam'da da ya bilmiyorum. Şimdi gece hayatı vasat geldi. Ben mesela Tayland'daki gece hayatını görmedim Vietnam'da. Ama güzel bir ülke ya. Ucuz bir ülke. Değişik bir şeyler satıyorlar falan filan derken şu tarafa doğru gidelim.
Bir kokonatlı kahve içtik. <coughs> Mango smoothie içtik. Daha da ne içeceğiz zaten, başka da bir içecek bir şey yok. No thank you. Ya çok bir şey, numarası yok be kardeş. Neyse, burada konaklama çok iyi ama ha. Burada yüz elli liraya hostel buldum, kahvaltı dahil. Çok iyi yani. elli lira kahvaltıya versen yüz liraya geliyor ge- geceliği. Hmm. Ne yapalım? Bu kadar çekim yeter mi? Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Yeterli diye oldu, yeterli olduğunu düşünüyorum. Güzel bir çekim oldu. Size Hoi An'ı gösterdim. Buradaki farklılığı gösterdim. Yani kendine göre bir şehir işte yani. Ne diyeyim. Şimdi burası son durak zaten. Burada yarın da buradayım. Ondan sonraki gün Ho Chi Minh'e uçacağım Danang'dan, havalimanından. Ho Chi Minh'den de Manila'ya uçuyoruz. Filipinler'deyiz. Filipinler'de takılacağız. Bir ay Filipinler vizesiz. Bakalım. Bir de orayı deneyelim. Bu nasıl bir dil arkadaş ya? Tayland'daki de böyle. Abi cırtlak bir dil ya. Sanki ciyaklıyorlar anasını satayım. Sanki konuşmuyorlar da ciyaklıyorlar. Kendi kendine bir şeyler yapıyorlar amına. Bağırma lan. Bu ne bağırıyor böyle kardeşim yani? Var ya bizim kafamızı ütüledin ha burada. Arkadaşlar bugünkü videonun sonuna geldik. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.